Sanırım buradaydık, evet. Çeviri zamanı. Yazarlara bir mola verip hafızanın tazminine olanak sağlıyorsa mangalarda dolu bölümler olmasının sorun olmadığını düşünüyorum. Hafızayı tazeleme. Hmm. Peki ya dolguyu tamamlamak için zahmetliyse? He? Ama Monika konuşuyor. Gereksiz içerik insanın okuma hissini bozmaz mı? Evet abi. Benim en nefret ettiğim şeylerden biri. Yazarın seni salak yerine koyması. Ulan unutsam gider okurum, değil mi? Geriye dönüp. Monika'ya katılmaya meyilliyim. Okuduğum romanların çoğu aslında dolgu olarak kabul edilecek bir şeye sahip değil. Gerçekten mi? Çünkü dolgu maddesi konuştuğumuz şeye bağlı olarak oldukça farklı olabilir. Doldurma sahneler falan onu kastediyor. Manga ve animedeki dolgu o romandaki dolgudan farklı olabilir. Gereksiz olarak görülebilecek ancak aslında bir önemli sahnede diğerleri geçiş işlevi gören sahneleri mi bahsediyorsun? Evet, tam da bu. O zaman çok daha mantıklı. Yine de sıkıcı veya ilgi çekici olmayan bir dolgu sahnesi yazmanın beceri gerektiğini düşünüyorum. <laughs> Beceri gerektiriyor, aynen. Okurlarınızın kendinizin asıl kısmının gelmeden önce doldurucu kısımları sıkıcı olması nedeniyle okumayı bıraktığını hayal edin. Evet, ne kadar iyi olduklarını duymama rağmen bıraktığım birçok hikayeyi hatırlayabiliyorum. Wow. Yürü kitap bırakabiliyormuş. Vay amına koyayım. Aslında neden hiç bilmiyorum. Sanırım şimdiye kadar. Kulübün kapısı aniden açılıyor ve hoca bizi basıyor falan. Merhaba çocuklar. Ya bir şey sor. Hiç çok alakasız bir şey aklıma geldi. Hocalar niye bir denetim yapmıyor? Ay, şeyler de modlarda da yok. Bizde mi var amına koyayım sigara denetimi falan? Olabilir. Sen bugün bize katılacağını düşünmemiştim. Aslında Murat'ı terk ettim falan. Aslında kızlar gecesi için uygun olup olmadığınızı merak ediyordum. Lan, lanet olsun, ekranım gitti. Heh. Kızlar dışarı çıkma gecesinin sonunda. Kulağa eğlenceli geliyor. Nereye gidebiliriz? Alışveriş. Hiç şaşırmadım. <laughs> Alışveriş eğlenceli görünüyor. Kendimize birkaç kıyafet alabiliriz. Gardırobumu acilen değiştirmem gerekiyor. Güzel fikir, hadi yapalım bunu. İyi bir alışveriş merkezi bilen var mı? Yaşadığım yere yakın bir alışveriş merkezi var. Oraya gidebiliriz. Güzel, önden gidiyorum. Kızlarla alışverişi alıp tren istasyonuna doğru yola çıkmaya hazırlanıyorum. Aslında bunu pek düşünmedim ama aslında bu konu ileri doğru sızıyorum. Sızıyor musun? Yani oyunun var olmaması gereken kısımları girdiğimde neler olabileceğine dair hastalıklı bir merak duyuyorum. Ama aynı zamanda arkadaşlarımla normal bir şekilde vakit geçirmek için de sabırsızlanıyorum. Friend. Arkadaş. Sizin de bana çok geldi o şeyin, müziğin sesi. Tam zamanında trene yetişiyoruz. Natsuki karşımda yan yana oturuyorlar. Sayori de yanıma oturuyor. Yani alışveriş merkezi nasıl tanımak istiyorsun? Bunu tabi soru değil, değil mi? Modem öyledir. Çok gösterişli bir şey yok. Aslında bir kazak giyebilirim. Soğuk hava yakında geliyor. Haklısın, evet. Bazen bu ne? Mena Ortar 1944 başka Çinik Av. Çok güzel çevirdin amına koyayım şey Google. Zaten uzun kollu olanım var. Sanırım başka bir şey alacağım. Harika, sana kıyafet bulmamda yardımcı olabilirim. Hiçbiriniz birlikte alışveriş gitmemiş olması biraz çılgınca, değil mi? Evet, kız olmanıza rağmen bu çılgınca. Nasıl? Evet, öyle, okul bizi meşgul ediyor sanırım. Evet. Ya da bir sürü şey daha. Ama okuldaki rahatlığı düşün. Ama şimdi okulu düşünmeyelim. Dinlenme zamanı. <laughs> Chill time. Doğru doğru.
Hey, sadece sence bunu kulüp zamanının bir parçası olarak mı düşünmeliyiz? Ne için? Nasıl karşımızdan sesleniyor? Çok iyi, çok iyi bir noktaya değindi. Abi biz ana karakter niye yok yani? Tüh. Kulüp toplantısının her üyenin ne kadar süre kaldığı takip etmemiz gerekiyor. Bekle. Öyle mi? Öyle mi? Öyle yapamayız. O neden şey gibi. Zikirmatik gibi. Ama gerçekten bunu kulüp zamanı bir parçası olarak saymakla neyi kastediyorsun? Biliyor musun, bundan ne demek istediğimi pek emin değilim. Kulüp dışında bir araya gelmeyeli uzun zaman oldu. Evet, sanırım bu olabilir. Teru mutlu bir şekilde sandalyesine yaslanıp gözlerini kapatıyor. Nasıl yürüye fısıldamaya karar verdim. Hey, onu alışveriş merkezinin sadece birkaç dakika uzaklıkta olduğunu söylesek mi? Kalktım kalktım. Fısıldamak için bu kadar. Hı? Oğlum Monika, daha önce alışveriş merkezi hiç görmedin mi? Yani evet, tabii ki gördüm. O zaman da burada değildim. Ne kadar meşgul olabileceğimi biliyorsun. Ben de genelde buraya gelmiyorum. Yakında görmek gerçekten çok muhteşem. Aynen. En son buraya çocukken gelmiştim. Aslında Murat'la gelmiştim. Ama gerçekten güzel görünüyor. Tamam, beni alışveriş kolik gibi göstermek yerine içeri girelim. Alışveriş merkezinin içine adım attığımızda neredeyse ayaklarım yerden kesildi. O kadar çok insan var ki insan bunalabiliyor.
Oyun bunu başarabilir mi? Her zaman bunu başarabilir miydi? Hayır, olamaz. Bu çılgınca. Öyle değil mi ya? Burasını seviyorum. Evet, oldukça güzel. Indut neydi ya? Hepsini unutuyorum. Aslında. Kalabalık bazen bunaltıcı olabiliyor. İnsanları çarpmaktan nefret ediyorum. Anlayabiliyorum yeri. Özellikle senin gibi birisi. Ama sen burada en uzun kişisin. Alışveriş yapanların denizin üzerinden gözlerin, gözlerimiz olabilirsin. O ne lan, denizaltıdaki stetoskop muydu? Yok. Neydi ya? Yukarı görmek için bir tane şey uzatıyorlardı. Ben o kadar uzun değilim. Neyse, değerli gün ışığını boşa harcıyoruz. Hadi gidip bir giyim mağazası ya da benzer bir şey, yer bulalım. Onu, onu bana bırak. Mükemmel mağazayı biliyorum. Bit pazarına mı gideceğiz? Dördümüz yukarıda bahsi geçen alışverişçi denizinden yolculuğumuza başlıyoruz. Ben en çok zorlananlardandım. Bu kadar büyük kalabalıklara alışık değilim. Ama bunları düşünürken Yuri'nin insanlara çarpmamak için elinden geleni yaptığını ama pek de başarılı olmadığını görüyorum. Bu sırada Sayori Natsuki kalabalığın arasından sanki orada yokmuş gibi rahatça geçebiliyor. Bekle Sayori Natsuki, bizi geride bırakmayın. Bize baş etmelisin başkan. Ama dükkan bir yere gitmiyor. <laughs> Ama dükkan bir yere gitmiyor. Faydasız. Hmm. Yuri'nin giderek daha rahatsız gördüğünü fark ettik. Doğru. Bir başkan olma zamanı. Birinin kolunu yaslanıp onu kendime doğru çekiyorum. İşte bu konuda birlikte hareket edeceğiz. Ben de kalabalıklardan hoşlanmıyorum. Gerekli değil Monika. Bunu yapmak zorunda değilsin. Söylediklerine rağmen hala bana biraz daha sıkı tutunuyor. Sorun değil, o zaman bu benim iyiliğim için. Elbette, hadi gidelim.
Yuri ve ben kendi hızımızla yürüyoruz ve kalabalığın akışını takip ediyoruz. Yuri'nin nefes alışı yürümeye başladığımızdan beri yavaşlamadı ama hızlanmadı da. Sanırım bu iyi bir işaret. Attığımız her adımda kendi kaygılarım bile kayboluyor. Şu an endişelendiğim şeyden çok daha büyük bir mesele olan kendi durumumu neredeyse unutuyordum. Bunun nasıl işe yaradığını görmek ilginç, değil mi? Natsuki'nin önerdiği giyim mağazasına varıyoruz. <clears throat> İçeri adım attığımda mağazanın her yerindeki enerjik havaya uyum sağlayan neşeli bir müzik dalgasına karşılaşıyorum. Rengarenk gömlekler, çeşitli giysilerle dolu, boyutlarına ve tarzlarına göre düzenli ve organize edilmiş çeşitli raflar var. Mağazanın ortasında son moda trendlerini yansıtan kıyafetler süslenmiş iki manken duruyor. Natsuki'nin buraya neden seçtiğini anlayabiliyorum. Tamamen o. Tamamen o mu? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiğiniz bir şey görüyor musunuz? Bunu eğlenceli hale getirecek bir fikrim var. Birbirimize en sevdiğimiz kıyafetleri seçelim, deneyelim ve sonra birbirimizi onlarla şaşırtalım. Bu kulağa hoş geliyor, hadi bak yapalım. Üç kız her biri kendi kişiliğine uygun kıyafetlerin bulunduğu çeşitli adalara doğru koşuyorlar. Ada mı? Herhalde kabini kastediyor. Mağazada etrafa bakıp hem sade hem de rahat giyebileceğim bir şey arıyorum. Hmm, tank mı? Bir atlet fena olmazdı. <laughs> Tank. Wow. Ayrıca bedenime uygun görünen birkaç kot pantolon da görüyorum.
Kot paltonu bakarken içimde büyük bir batma hissi oluştuktan sonra aniden duruyorum. Bu gerçek değil. Bunların hiçbiri değil ama her şey yolundaymış gibi davranıyorum. Niye? Manzaranın etrafına bakıyorum. Kimse bana bakmıyordu. Bu yüzden parmaklarımı hafifçe havaya kaldırıyorum. Aa, yarısı tamamlanmış. Neredeyse yarı yolda. Kot paltonu tekrar vitrinin üzerine koydum. Biraz başım dönüyordu. Burada çıkmam lazım. Hızla arkamı döndüm ve "Hey Monika, bunu gördüm ve senin için satın almak istedim. Güzel görünüyordu." Teşekkürler Sayori, yapmana gerek yoktu. Evet ama istedim. Sayori ellerini uzatarak ucunda müzik noktası şeklinde bir kolye bulunan zarif altın bir kolye ortaya çıkarıyor. Mağazanın ışıkları altında parlıyor. Bu dikkatimi çekiyor. Vay canına, bu gerçekten hoş. Elimi uzatıp almak istediğimde parmaklarımı notanın kenarlarında gezdiriyorum. Müzik sevgim yaşadığım her şeye rağmen hala sürdürdüğüm tutkumu hatırlatıyor. Böyle ellerimde dururken bir şekilde rahatladım. Neredeyse sanki bu dünyaya hala sahip olduğum tek gerçek aşkı hatırlatan bir şeymiş gibi. Aşk mı? True love. <laughs> Peki abi. İçimde büyük bir minnettarlık duygusu hissetmeye başlayınca gülümsüyorum. Sayori aylardır gizlemeye çalıştığım yanımı görmeye en yakın olan kişi. Teşekkürler Sayori. Bu benim için dünyalar demek. Damn. <laughs> Beğenmeni sevdim. Müzik notası bana seni hatırlattı. O yüzden neden olmasın ki diye düşündüm. Neyse, gideceğim, güzel bir kıyafet aramaya devam etmeliyim. Görüşürüz. Sayori'nin geldiği yere doğru geri gidişini izliyorum.
Kolyeyi boynuma takarken gülümsüyorum. Derin bir iç çektim. Belki de bu yüzden hala her şey yolundaymış gibi davranıyorum. Senin sayende Yuri, Natsuki, Murat da. Her şeye rağmen içimde gerçekten normal bir kız olmayı özleyen bir taraf var. Alışveriş, alışveriş, dışarı çıkmak, dedikodu yapmak. Sanki bunların hepsini kaybetmişim gibi hissediyorum. Tekrar kot paltona doğru dönüp tekrar bedenime bakıyorum. Evet, bunlar iyi. Senin hediyesinin beklenmedik sıcaklığı zihnimdeki karanlığı dengelemeye başlıyor. Bir kot paltonun aslında tüm bu deneyim, bu kafamdaki tüm kaosun ortasından küçük bir normallik parçası kazım, geri kazanmamdı. Parmaklarımın arasındaki malzemeyi hissetmeye izin veriyorum. Bunu yaparken hissettiğim tüm duygular içimden çekiyor. Sanırım bu bir şekilde yeni bir kıyafet satın almak gibi sıradan bir eylem bile aslında küçük bir meydan okumaydı. İyi olmadığımı biliyorum. İşlerin daha iyi gitmeden önce daha da kötü gidebileceğini biliyorum. Daha iyi ifadesinin benim için geçerli olduğunu varsayıyorum. Ama yine de huzurluk bulmak için adımlar atabilirim, değil mi? Bilmiyorum. Daha fazla düşünmeden sade bir beyaz atlet seçip soyunma odasına gidiyorum. Kıyafetlerimi denerken diğer üçünün aynı anda gelip bir kabine girdiğini duyuyorum. Kızlar, siz misiniz? Evet. Herkes hazır olduğunu kıyafetlerimizi aynı anda ortaya çıkaralım. Anlaşıldı. Senin heyecanı gülümsüyor. Burada bizimle olmaktan gerçekten mutlu görünüyor. Dünkü grup terapisi seansımızda konuştuklarını düşündüğümde belki de gerçekten elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyordur. Dışarı çıkın ve dünyayı görün. Aslında onun kendi eylemlerinden kaynaklanan neredeyse ölümle burun buruna geldiği bir deneyimin onun için nasıl bir şey olduğunu hayal bile edemiyorum.
Ama yine de o karanlığı yenik düşmekten kendimi alamıyorum. Bütün bunların her zaman olması gerektiği gibi önceden belirlenmiş bir kodun kendimi oynaması olduğu fikri. Ama bu da olamaz. İşte buradayım. Daha önce kodda bulunmadığı kesin olarak bildiğim yepyeni bir kıyafet giyiyorum. Bu soyunma odası da öyle. Bu giyim mağazası da tüm bu alışveriş merkezi de. Bunların hiçbiri var olmamalı. Kendim içinde bulunduğum bu gerçeklik nedir? Atletimi giymeye bitiriyorum, saçımı fiyonkumu düzeltiyorum. Aynaya bir bakıyorum. Güzel görünüyorsun Monika. Kendi kendine konuşmanın giymeyi bitirdiğin anlamına geldiğini sanıyorum. Evet. Aynı şekilde. Yuri bitirdin mi? Evet. Şimdi biraz gerginim. Bunun benim tarzım olup olmadığını gerçekten bilmiyorum. Ama sen o kıyafeti tam olarak seçtin. Ben de bittim. Her zaman hazırsın. Ne zaman hazırsın o zaman hazırım. Pekala. 3, 2, 1. İkimiz aynı anda tezgahlardan çıkıp kıyafetlerimizi birbirimize gösteriyoruz. Ah be, exit müzik. Güzel bir seriydi ama sonunu hiç beğenmedim. <laughs> Hiç beğenmedim sonunu. Şu halinize bakın. Monika kıyafetin gerçekten çok hoş görünüyor. Nazgül seninki harika görünüyor. Utanmana gerek yok Yuri. O kazak sana çok yakışıyor. Yuri tam şey ya böyle genç kız. Yani oyun oynayan kız gibi görünüyor. Evet, harika görünüyorsun Yuri. Siz gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Evet, sana yakıştığını düşünüyorum. Teşekkürler çocuklar. Hepiniz de harika görünüyorsunuz. Kıyafetin harika görünüyor. Monika için de harika görünüyor. Öyle mi düşünüyorsunuz? Ben sadece basit bir şey istedim. Çok gösterişli bir şey değil.
Evet ama her kıyafet güzel gösterebilirsin. Teşekkürler ama sanırım. Sanırım bu kıyafetleri gideceğiz. Evet, hadi gidelim. Hadi ödeyelim. Nazgivir ödeme yapmak için mağazanın önünde giderler ancak Sayori geride kalır. Ne oldu? Kolun orada ne oldu? Aşağı bakıyorum, kalbim duracak gibi oluyor. Şimdi oldukça solgunlaştı ama yara izi hala duruyor. Kendimi yaraladığım günden beri. Ama gerçekten bir şey değil. Birkaç hafta önce sebze doğrarken ufak bir kesik aksilik oldu. Tamam o zaman. Sayori kısa bir an duraklıyor. Hadi diğerlerine yetişelim. Kendimi yaptıklarımı tamamen unutup içimde bir oh çektim. Herkesin saklamak için daha fazla çaba sarf edeceğimi düşünürdüm. Şimdilik yapabileceğim başka bir şey yok. En azından küçük bir yaralanma olarak kabul edilebilir görünüyor. Gördüğümüz kıyafetlerimizi giyip kasada ödeme yapmaya karar veriyoruz. Birkaç alışveriş poşeti alıyoruz. İçlerine üniformalarımızı koyup mağazadan çıkıyoruz. Mağazadan çıktığımızda daha önceki kalabalığın neredeyse tamamen dağıldığını, birkaç grup dönüştüğünü fark ediyorum. Alışveriş merkezinin yakında kapanacağı habercisi olarak görülen turuncu bir batımı. Gün batımı, evet. Eğlenceli bir zamandı. Bu harika bir fikirdi Sayori. Sanırım herkes adına konuşuyorum. Sadece kendimi ayıracağım bir güne ihtiyacım vardı. Katılıyorum. Bunu daha sık yapmalıyız. Gerçekten hepiniz iyi vakit geçirdim. Biraz bunaltıcı olsa da. Aynı şekilde. Elbette ezici kısmı hariç. Bunaltıcı kısmı hariç. Herkes iyi vakit geçirdiğini duyduğuma sevindim. Hadi o zaman gidelim. Sayori eski önden yürürken yürü omuzuma dokunuyor. Ne oldu? Bugün için sana teşekkür etmek istedim. Kalabalığın içinde bana rehberlik etmek zorunda değildin ama bunu takdir etmediğimi düşünmeni istemiyorum.
Genellikle insanların bana acımasını hoşlanmam. Bu yüzden biraz ikiyüzlü, ikiyüzlüymüş gibi göründüğüm için beni affet. Sadece arkadaşıma yardım etmek istedim. Seni küçümsemek veya buna benzer bir şey demek istemedim. Dediğim gibi çoğunlukla benim iyiliğim içindi, değil mi? Yuri hafifçe kıkırdıyor. Anlaşıldı. Ya da anlıyorum. Yine kalbin derinliklerine teşekkür ederim. Elbette Yuri. Ve hey işte eğer herhangi bir şey hakkında konuşmak istersen yabancı olma. Çekinme yani. Dürüst olmak gerekirse destek aradığında aklına gelecek son kişi muhtemelen benim. Ama elimden geleni yapıyorum. Biri bana baktığında garip bir şekilde gülüyorum. Elbette. Diğerlerini içelim. Evet. <laughs> Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.